Merhabalar, ben Selma Hasanoğlu, psikiyatri hemşiresiyim. 22 yıl psikiyatri kliniğinde çalıştım. Aile danışmanıyım aynı zamanda da. Kendi geliştirdiğim bir model var. Anne babalarla çalışırken uyguladığım, adını zar hipotezi koyduğum. Üstünde şu anda doktora çalışmasını yürütüyorum bir yandan da. Bana derseniz ki ya 22 yıl psikiyatri kliniğinde çalıştın ve çok temel ne söylemek istersin derseniz şunu söylemek isterim. Bütün hastaların hem öykülerini alırken hem günlük ilişkilerinde dile getirdikleri, dönüp dolaşıp bir türlü içinden çıkamadıkları bir şey çocuklukları. Yani çocukluk o kadar önemli, o kadar önemli ki bütün temel örselenmeleri, temel yaralanmaları, temel iyileşmeleri burada ediniyoruz. Ve burada edindiğimiz bütün yükle de erişkin hayata devam ediyoruz. Bundan dolayı da ben çocukluk madem bu kadar önemli, bunun en önemli iki figürü var, anne ve baba. Eğer anneler ve babalar çocuklarını yetiştirirken yöntemleri olursa, daha bilinçli yetiştirebilirlerse gelecek nesli de aslında çok daha sağlıklı kılma ihtimali var. Bu çalışmanın birinci şeyi mutfağı bir psikiyatri kliniğidir ki orada başladığımız anne baba çalışmalarıdır. Sonrasında da bu çalışmanın ete kemiğe büründüğü, benim için çok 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 görünür kılındığı yaklaşık 15 yıldır Senem Hanım'ın Güneş Çocuk Kliniği'nde çalışıyorum. Burada anne babalarla çalışıyorum. Anne babalarla yaklaşık 6-7 seans çocuklarına nasıl davranmaları gerektiği üzerine çalışmaktayım. Ben şunu söylemek istiyorum. İlle de bir problem olması gerekmiyor. Gerçekten herhangi bir kafa karışıklığında çok rahatlıkla geleceğiniz, çok rahatlıkla konuşabileceğimiz bir yerimiz var. Güneş Çocuk. Böyle bir durumda sizleri bekleriz.